Selamlar Queen'lerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki iki gün önce Jennie ve V'nin Paris'te beraber görüldükleri video sızdırılmıştı. Çoğu Blink bu videonun fanlar tarafından yapıldığını, yani fake olduğunu düşünüyordu. Ama bu haber o kadar önemsiz olmadığı için Kore haberlerine kadar çıktı. Haberde V'nin o videoda görülen kişi olduğu söylendi. Ve V'nin bir fana imza verirken çekildiği fotoğrafın Jennie ile beraber görüldüğü fotoğraftaki kıyafetlerin aynısını giymişti. Ve bu çoğu Blink ve ARMY'nin dikkatini çekti. Şimdi o videoya bakalım.
그룹 방탄소년단 V와 블랙핑크 제니로 추정된다는 인물이 프랑스 파리에서 손을 잡고 다정하다고 주장하는 글과 영상이 올라왔는데요. 영상에는 모자를 쓴 남녀가 다정하게
Yani çıkan bütün haberlerde o kişinin Taehyung ve Jennie olduğu söyleniyor. Ama Blink'lerin çoğu hala bu habere inanmıyor. Tabi inanmamakta haklılar. Çünkü önceden de Jennie ve Taehyung'un böyle beraber görüldükleri fake fotoğrafları paylaşmışlardı. Ama bu seferki haber gerçekten diğerlerinden bir tık daha gerçekçi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.